Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsun Volkan? <laughs>
Ceketimi kedi tüyünden arındırıyorum.
Ceketini şöyle.
Yere düşmüş herhalde, o da üstüne yatmış.
Ha. Bugün günlerden cuma. Evet, e, ne yapacağız? Bir dışarı çıkacağız.
Yani aslında ben arabama bir akü bakmam lazım.
Birkaç e, birkaç şeyler e, bakacağız. Bir de Volkan arabasının aküsü bitmiş. Tam bitmedi de bazen zor çalışıyor. Akü almamız lazım. Evet. Akü alacağız. Başka ne yapacağız? Aslında eve güzel bir temizlik gerekiyor ama yapmayacağım. Yarın cumartesi çalışacağım. Pazar günü de evde kalmayı planlıyorum.
Git lan ceketimden.
<laughs> Evde kalmayı planlıyorum. O yüzden pazar günü yapayım dedim. Ne yapıyor?
Geliyor gidiyor ceketime.
Bak ya. Evet, çantamı topladım. Bir tek Ceren'in saçı kaldı. Bir de şu arkamdaki çöpü de alalım. Onu da unutturma.
Tamam.
Fantlar çok mu?
Yok aslında çok yok.
Sütümüz var mı?
Ee, sonuncusu açık.
Alışverişten süt almayı unutmuşum. Süt almamız lazım, bir de bakayım.
Sen nasıl unutursun sütü? Dün ben sana soracaktım, unuttum onu alışverişte.
Sen nasıl unutursun?
Tam aklımdaydı, çocuklar bir şeyler dedi etti, kafa gitti.
Evet. Gerçi idare eder o süt bizi.
Daha yeni açtım ben onu.
Evet. O idare eder. Salam var mı? Bir kontrol edeyim eksikleri, yoksa unutup yine gelmeyeyim. O da var.
Her şey var ya.
Da var. Salamda bir paket. Neyse haftaya alırız salamı. Şimdi bir salam için dükkan mı?
Salam bir paketten fazla var orada.
Nasıl bir paket? Bir paket var.
İyi bak. Bir paket olamaz.
Ha, arkadaymış. Pardon.
Buzdolabının içindeki şeyi mi bilmiyorsun Hülya?
E bilmiyorum çalışınca. Bir de buzda buzdolabına yerleştikleri alışverişte Volkan yerleştirdi. Yani benim düzenim yok orada şu an. Senin düzenin var.
Hadi hadi. Hadi hadi bahane bulma.
Bahane bulmuyorum.
Bahane bulma.
Hiç de bile. Evet. Aslında biliyor musunuz bizim şeye bakmamız gerekiyor. Volkan'a takım elbise.
Ha doğru ya.
Volkan nikah şahidi olacak ve üç hafta bir, iki, iki buçuk hafta kadar bir vaktimiz kaldı. Ona takım elbise alacağız da Zara'ya gitmemiz lazım. Zara'dan bakalım diyorum. O da A V M'de.
Ama çocuklarla gitmek istemiyorum.
Çocuksuz da biraz zor. Gerçi pazartesi, salı ama sen sabahçısın.
Evet.
Olmuyor. Ona takım elbise alınacak, bize kıyafet alınacak. Onlara bakmamız lazım ama dediğim gibi ne zaman?
Çocuksuz ya anneme bırakıp bir bakacağız. Çünkü onlarla gerçekten denenmiyor.
Öyle yapacağız.
Öyle anneme bir gün bırakıp e, biz kendimize bakalım. Bir gün de onları götürüp onları alalım. Çantamı hazırladım. Çantamı sormuşsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok kullanışlı biliyor musunuz? Çok sevdim ben bunu. Dediğim gibi dışı da çok şey kaliteli duruyor derisi. Hakiki derim onu da bilmiyorum. Sanmıyorum canım. yirmi euroya hakiki deri olmaz.
Ben de sanmıyorum.
Ama gerçekten güzel. Aküyü nereye bakmayı düşünüyorsun?
İyi bir soru.
Şuna bakar mısınız? Bak bak o tüy şeylerini çıkardıklarını dağıtmış. Bak bir, iki, üç, dört tane muz mu yesem gitmeden. Saat üç oldu.
Oldu mu ya saat üç? dört.
Saat dörde çeyrek var.
dörde geliyor saat.
Muz mu yesem? Yok muz yemeyeyim de ben bu muzu çantama koyayım. Daha doğrusu bir tanesini. <laughs> Öyle bir söyledim ki şu an şu muzu çantama koyayım.
Hepsini götürüyor.
Anca yeter. Bir tanesini alayım. Hatta iki tane alayım. Çünkü ben böyle şeyler yiyince kızlar da yiyor. Açamadım. Ha. Evet, şunu çantama atayım. Ondan sonra Aa, Ceren'in saçı vardı.
Evet hadi sen bir onu yap.
Ben onu yapayım. Ben gidiyordum, ne güzel hazırlandım bakın.
<laughs>
Çantamı da aldım. Neyse ben Ceren'in saçını hemen halledeyim arkadaşlar. Ondan sonra da çıkalım. Evet biz çıktık evden. Şimdi A T U'ya geldik. Volkan girdi. Hemen bir şey soracak araba bataryasını. Ee, burada var mı? Varsa da fiyatını öğrenecek. Çünkü bir yere daha aradı. O bataryayı bir halledelim. Çünkü araba zor çalışıyor. Evet. Bayağı eski herhalde bataryası. Onu bir halledelim. Ee, o dert bir kalksın aradan. Ondan sonra da ne yapacağız bakalım. Bu arada yarından itibaren, yarın cumartesi, cumartesinden itibaren e, testler tekrar ücretsiz oluyor. Arkadaşlar en azından bir şey bizim için. Çünkü biliyorsunuz nikahımız falan var. E, sürekli test yaptırmamız gerekiyor. Mesela kuaföre bile gidemedim daha. E, P C R testle altmış euro muydu? altmıştı herhalde. Yani hem kuaföre para vereceksiniz hem teste para vereceksiniz. İyi ki de gitmemişim. Şimdi bakalım ücretsiz oldu. Tekrardan bir test yaptırıp e, gidip şu saçlarımı da bir yaptırmam lazım. Evet. İyi oldu. Sevindim. Beş gün sonra <laughs> kalkmazsa iyi. Arabanın e, batarya işini halledemedi Volkan. Bir de internetten bakmak istiyor. Şimdi A V M'ye geldik arkadaşlar. Şöyle kısa bir göz atalım. Biraz dolaşalım dedik. Çünkü yapacak bir şey yok gerçekten.
Böyle bir takımlara en azından bakmış olursun.
Evet, bir göz gezdirelim.
Bir fikir ediniriz. Ben de şöyle elbiselere bakarım. Şimdi biz e, biraz dolaşalım A V M'de. Ondan sonra da tekrardan görüşelim. En son A V M'de çekmiştim. Şimdi annemdeyiz arkadaşlar. Biz A V M'den çıktıktan sonra orada hiçbir şey bulamadık. Oradan çıktık. Şu anda kahve oluyor. Makinenin sesi geliyorsa kusura bakmayın. A V M'den sonra çıktık. Bir Woolworth'a girdik. Bir de Mömax'a girdik. Bir iki şeyler aldık. Onları size evde göstereceğim. Şimdi kahve yapıyoruz. Ee, karnımızı doyurduk. Kahve içeceğiz. Yarın da iş var. Çok geç de kalkmasak iyi olur. Saat şu an sekize çeyrek var. O yüzden e, kahvemizi içelim. Ondan sonra da biz kalkalım. Bakın şöyle hazırladım. Yalnız şekeri bulamadım. Annemin şekeri vardı burada. Aa, bakalım. Şekeri buldum. Şu ufacık bardağı Volkan. üç tane şeker içiyor. Evet. Bunu da hallettik. Bu kahve makinesini de öne çekiyoruz. Çünkü şu yukarısını şey yapıyor. Buhar yapıyor. Bitince geri ittireceğim oraya. Şimdi kahvelerimizi içelim. Biz evimize geldik. Şimdi Volkan bana çiçek topladı bugün arkadaşlar. Çiçekleri göstereyim mi? İster misin Volkan?
Göster.
Emin misin?
Eminim.
Dur. Gösteriyorum. Bir saniye. Şu altını almam lazım.
Makas var Hülya, makas.
Bakın. <laughs> Volkan bugün bana bunları topladı. Ee, şey, yalnız Bulut bunu çok sevdi. Oğlum sen bana zarar mısın?
Hülya ısıracak bak.
Ne yapayım? Yeni toplarız.
Tabii canım.
Ya ben bunları vazoya koymak istiyordum arkadaşlar. Volkan'a söylemiştim. Hatta size de birkaç kere söyledim. McDonald's'ın bahçesinde de vardı. Son anda kesmişlerdi. Tam buldum. Şimdi de Bulut rahat bırakmıyor. Bunun üzerine saç spreyi sıkıp e, şey vazoya koymak istiyorum böyle. Ama bu beyefendiden sağ kalırsa bakalım.
Yok, sprey sıkarsan gelmez onu bekle.
Herhalde Bulut onunla oynayacak, sonra da çöp olacak. Şimdi arkadaşlar bir Mömax'a girdik kısa. Mömax'tan halı aldım. Niye halı aldım yine? Çünkü Bulut salona aldığım halıyla tuvaletin kumunu karıştırdı. Değil mi aşkım?
<laughs> Vallahi. Hep zarar.
İki, evet. İki kere öyle bir şey oldu. Herhalde yumuşak diye halı. Ee, Niye öyle yapıyorsun sen? Hı? Niye öyle yapıyorsun? Beni mi özledin? Gel. Gel gösterelim ablalara, abilere. Gösterelim. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir halı aldım. Resminden gözükecek mi? Resmi nerede bunun? <laughs> Şurada. Şöyle bir resmi var. Durun açalım. Kestim hemen. Bunu salona aldım. Şey, hemen şey gözünü diktin halıma. Evet, yani bulut e, zarar verdiği için mecburen halı almak zorunda kaldık tekrardan. Zaten çok da içime sinmemiş. <laughs> Şöyle, aa, bunun altı kaydırmazmış hem. Bakın. Şöyle altı var.
Halı nereden geliyormuş merak ettim.
Nereden geliyormuş? Würzburg, Germany.
Hmm, tamam o zaman.
Bakın şöyle bir şey. Şöyle, Allah. <laughs> Gözükmüyor. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bir buçuk metre. Bunu salona aldım. Arkası da güzel. Şöyle kaydırmaz bakın. Güzelmiş. Bunu sever misin?
Sararım.
Şey olmasın katlanmadan. Bunu oraya aldım. Dediğim gibi o halıyı hatta size gösteririm serilmiş halini. Bulut e, öyle yaptığı için mecburen o halıyı biz e, bir kere yaptı, ondan sonra kaldırdık. E, mecburen seremiyoruz yani. Sermemize izin vermiyor. O yüzden onu aldık ve bu mutfağa aldığımız halı da arkadaşlar e, kumaşı çok kötü çıktı. Zaten on euroya mı ne almıştım ben bunu? on iki euro muydu? Her şey üstüne yapışıp kalıyor. Oraya da şunu aldım. Bu da Mömax'tan. Buraya da böyle bir kilim aldım. Bayağı büyük. Bunu da serince göstereceğim size. Şöyle bir kilim. Güzel bence. Bu da hoş duruyor. Bunu da serelim birazdan. Ama önce size öbür aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra serelim. Şuraya koyalım. Evet. Daha sonra Woolworth'a girdik hemen. Woolworth'tan neler aldık? Arkadaşlar şuna bayıldım ya. Bakar mısınız?
Ne yapıyor?
O değil. Şunu gösteriyorum.
Ha.
Çok güzel değil mi ya? Bakın. Böyle tüllü. Bunu salondaki dolabın üzerine koyacağım. Ee, ve bunun hoşuma giden bir yanı da ışıklı bakın. Şey altı şöyle yaylı. Böyle koyunca sallayınca sallanıyor kendisi. Ve bakar mısınız?
<laughs> Çok güzel.
Böyle işte buna bayıldım arkadaşlar. Bunu böyle. Çok güzel değil mi ama? Bir de şöyle yaylı.
Evet, çok güzel. Ha.
Aha, böyle koyup sallayabiliyorsun.
<laughs> O da güzelmiş.
Böyle. Ay göstermelere doyamadım. Baksana şuna güzelliğine. Böyle.
Tamam öyle anladık. <laughs>
Bir daha göstereyim mi? Sonra bunu kızlar aldı. Şöyle bir şey odalarına yapıştıracaklarmış. Gece e, neon ışıklı gece parlayacak. Bunu da deneriz. Gözükür mü bilmiyorum.
Nereye yapıştıracak onları?
Bilmiyorum, bir köşeye yapıştırırız. Gece parlayan şeylerden. Daha sonra Volkan almış şöyle e, termo pijama üstü. Şöyle bir şey.
Bu iyi, hem ince. Çok da pişirmez.
Evet. Hem de bayağı inceymiş. İçi gözüküyor. <laughs> Sizi görebiliyorum. Şöyle eldiven aldık Ezgi'ye. Yok, Ceren'e pardon.
Ceren aldım.
Ve şöyle bir su torbası aldık. Bu da benim var evde ama şu kılıfı kayıptı. O yüzden yenisini aldım. Ve e, bu da Ceren'in şöyle
Bunlar bayağı kalın. Bir de bir doksan dokuza düşmüş.
şöyle kalın şal. Evet, beş eurodan bir doksan dokuza düşmüş. Şöyle Ceren'e bir şal. Ve aynısından Ezgi'ye de aldık. O da şöyle bir şey. Bunun da içi yünlü. Çocuklara bu kafadan geçirmeliler iyi oluyor. Çünkü pratik ve çıkaramıyorlar.
Çok pratik. <laughs>
Öbür türlü buradan çıkıyor, doğru dürüst saramıyorlar.
Ama bunlar iyi, tam kapatıyor. Tam oturuyor.
İşte ensesini falan da kapatıyor.
Öbür eskisi şeydi. Biraz bol geliyordu.
Kendime de aldım arkadaşlar. Kendime erkek şalı aldım. Evet. Yanlış <laughs> duymadınız. Neden? Çünkü kadın şalları çok e, büyük. Benim evde var kendi şalım. İstersem onu takabilirim. Ama ben bunu sadece e, sıcak tutması amacıyla aldım. Şu
Nerede yazıyor erkek şal oldu?
erkek yerinden aldım.
Bence o unisex.
Olabilir. Ben bunu böyle bağrımı kapatmak için aldım arkadaşlar. Şöyle ceketten e, şey olmasın diye böyle oldu aslında, öyle erkeksi şeyi de yok. Dediğim gibi öbür şalları böyle ceketten doluyorum. Çok şey oluyor. Bu böyle ceketin içinden boynumu kapatsa yeter. Bunun fiyatı da bir doksan dokuzdu. Güya alışveriş yapmayacaktık. Saçlarım elektriklendi.
Ha, kolları iyiymiş. Tam istediğim gibi.
Bak bunu bükmüşsün. Sana bükme demiştim.
Bükmedim ben onu.
Bükmüşsün.
Hayır.
Bükmüşsün Volkan.
Sen bük, sen büktün onu. Hep yapıyorsun, yapıyorsun, benim üstüme atıyorsun.
Hadi oradan. Şöyle bir şey bulutumu aldım arkadaşlar. Şuraya suyunu, şuraya da yemeğini koymak için. Ee, onun kokusu bayağı eskidi. Oğlum bu da senin, gel.
Aman aman.
Daha sonra da kendime bir pijama aldım ama rengi bakar mısınız?
Turkuaz mı?
Turkuaz değil. Şey minti. Nane rengi gibi. Çok güzel. Bu renk bana yakışıyor. Durun.
Bana da yakışıyor.
Bakın bana yakışıyor bu renk. Bunu aldım. Bunu da neden aldım? Bütün pijamalarım büyük geliyor çünkü. Volkan bugün bana dedi ki git kendine pijama al dedi. Değil mi Volkan?
Evet.
Hatta bu İnşallah olur bu da. Medium aldım bunu. Kadife. Çok güzel. Şey vardı. Bunlar aslında setti. Ee, ama üzeri askılıydı. Ben de askılı giyemem, üşürüm. O yüzden şey yapmadım. Bu böyleydi. Bunun bunun üstü askılı. Onun üzerine de bir sabahlık gibi böyle bir şey vardı. Ama askılı da yatılmaz ki kışın yani. O yüzden şöyle bir pijama. Bunu aldım. Ay ben sana bunu soracaktım Volkan ya.
Ne aşkım?
Unuttum ya. Şu ne demek diye. Ben bir tane bluz kazak gibi bir şey aldım arkadaşlar.
Bakayım mı?
Ben bu kazakları çok seviyorum. Bir dakika. Şöyle içi düz, dışı yünlü.
İngilizce mi yazıyor?
Kaşındırmıyor. Evet, İngilizce yazıyor. Ne demek diye soracaktım. Unuttum valla. Böyle.
Göster bakayım. Ee, bir saniye dur, şöyle yapalım.
Sen ne yapıyorsun? Şat her.
T
Bak ya. Kafasına şunu geçirmiş Bulut'un.
Ne yazıyor bakayım?
Bak.
Cozy.
Ne demek bu?
Bakalım. Ne demekmiş? Gemütlich.
Gemütlich. Yani Türkçe.
Yani relax. <laughs>
Yani Türkçe.
Gemütlich işte.
Türkçe.
Gemütlich. Dur bakalım burada yazıyordur. Türkçe var mı bilmiyorum da. Hmm, burada Türkçe.
Rahat. Rahat.
Rahat.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Rahat demekmiş. Bu da böyle. Taşları da parlıyor arkadaşlar. Durun. Böyle. Güzel taşları var, beğendim.
Gemütlich demek.
Şimdi şu halıları bir şurayı da sereyim. Arkadaşlar size göstereceğim. Bu arada anneme gidince o kadar tembelleşiyorum ki. Gerçekten böyle oturmaktan şey geliyor. Yorgunluk çöküyor. Allah'ım ben seni yerim.
Bir bakayım.
Heh.
Hoppa.
Aa, bu güzel oldu buraya. Beğendim arkadaşlar, size de göstereyim.
Rengi uydu.
Durun bebeğimi de alayım. Yeni oyuncağım.
Rengisi uydu. Sopamı da buldum bak.
Yani planın ne?
Buraya bundan sonra yaramazlık yapana acımayacağım.
Tabii canım. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu bu halı buraya. Çok beğendim. Daha doğrusu kilim. Halı demeyeyim. Gerçekten güzel oldu. Çok hoş. Salona da bir bakalım nasıl durdu. Ben de merak ettim. Şöyle bebeğimi de alayım gideyim. <laughs> Gidelim. Bebeğimizi. Aşkım buraya halı serince bu buraya mı atılıyor?
Onu ben atmadım, onu Bulut attı.
Bak. Geçici olarak e, mutfaktaki eski kilimi sermiştik. Evet. Burası da böyle. Bu mavi duruyor. Gri dedi.
Gri yazıyor.
Gri yazıyor ama biraz mavimsi duruyor. Neyse. Şurayı da bir açayım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir halı. Burası da böyle oldu. Pakette gri yazıyor ama biraz mavimsi var sanki. Ne diyorsun Volkan?
Bence güzel.
Bence de güzel de biraz mavimsi.
Biraz.
Neyse, hep pembe mi olacak? <laughs> Evet, burası da toplu değil ama sizinle paylaşacağım bir saniye. Şunun ışığını kapatalım bir. Evet arkadaşlar. Bakın. Bu da buraya ne güzel oldu. Ama şunları düşünmem lazım. Ne yapsam ki? Bunları mı başka yere alsam? Bu buraya tek şey olur. Neyse, bulurum ben buna bir yer. Şimdilik şöyle dursun. Şunu da hep yanlış koyuyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Şimdi oldu. <laughs> Evet, ben kızları yatırdım arkadaşlar. Şimdi odama geldim. Şu makyajımı temizleyeceğim. Sonra da yarın için hazırlık yapacağım iş için. Yarın hafta sonu bizimkiler uyuyor. O yüzden bütün eşyalarımı mutfak ve oturma odasına götüreceğim. Bugün e, öyle fazla bir şey çekemedim sizler için. Ama umarım yine de beğenirsiniz. E, pazartesi günü vlogsuz kalsın istemiyorum. Yarın da çalışıyorum malum. E, eve gelince de yorgun argın oluyorum. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Bulut miyavlıyor. Yanıma gelecek. Gelebilirsin. Yatak odasının kapısını kapattım. Niye kapattım diye miyavlıyor. Böyle kapıya bakıyor. <laughs> Açınca da böyle kapıya bakıyor. Evet, e, dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki vlogda, videoda tekrar görüşmek üzere. E, bu arada sizlere bir sorum var. İnşallah buraya kadar izliyorsanız. <laughs> E, sizlere sorum e, şu olacak. Volkan'la bir video çekmek istiyoruz. E, siz ne dersiniz? E, geçen alışveriş videomda. Efendim gel. Gel.
Gel bakalım. Geçen alışveriş videomda Asya Market'ine gitmiştik ve orada böyle değişik abur cuburlar vardı. Öyle bir video çekelim diyoruz. Böyle farklı tatlar deneyelim. Siz ne dersiniz? Ee, sizin de bir fikrinizi almak istedim. <laughs> Ay Bulut, çektirmiyorsun bana. İki dakika dur. Çık. Öyle farklı şeyler görünce de e, sizlere de bir sorayım dedim. Ne dersiniz? E, Instagram'dan da soracağım tabii ki. Böyle Asya e, ya da Japon mu desek abur cuburları deneme videosu ister misiniz? İsterseniz çekeceğiz bir gün. Evet, bir dahaki vlogda videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.